Bu numarayı bir aşçıdan öğrendim. Aile şaşırdı. Sosisleri uzunlamasına kesin. Lazanya yapraklarını sosislerin içine yerleştirin. Tavada su ile 7 dakika kaynatın. Lazanyayı sosislerle birlikte masaya koyun. Domates sosu olan kaseye Provence otları ekleyin. Tuz. Sosu karıştırın. Hamuru domates sosuyla yağlayın. Her birine bir kaşık ekşi krema koyun. Kaşıkla yağlayın. Rendelenmiş mozzarella serpin. Sıkıca sarın. Fırın tepsisini domates sosuyla yağlayın. Sosisli ruloları tepsiye yerleştirin. Domates sosu koyun. Birkaç kaşık ekşi krema. Kaşıkla yağlayın. Mozzarella serpin. Parmesanı ince rende ile rendeleyin ve tüm yüzeye serpin. 20 dakika pişirin. Salata için sebzeleri su dolu kasede yıkayın. Turpları ince dilimler halinde kesin. 2 salatalığı dilimleyin. İnce doğranmış dereotu. Konserve mısır. Mayonezli tabağa. Hardal ekleyin. Balans. Karabiber, tuz, acı biber pulları, rendelenmiş sarımsak, limon suyu. Sosu çırpma teli ile karıştırın. Sebzelerin olduğu kaseye ekleyin. Salatayı karıştırın. Menüyü çeşitlendirmek isteyenler için bir tarif. Basit ve hızlı hazırlanır. Ancak sevdiklerinizi yeni ve lezzetli bir şeyle şaşırtma şansınız olur.